Gaziantep on dördüncü Tarım, Tarım Teknolojileri ve Hayvancılık Fuarı GAPTARIM kapılarını törenle açtı. Orta Doğu Fuar Merkezi'nde açılan GAPTARIM'da iki yüz yetmişe yakın firma yer aldı. Açılışta konuşan İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Karayılan, fuarların tarımın gelişmesindeki önemine değindi.
Kurumumuz bölge tarımının gelişmesi adına yeni teknolojilerin tanıtılmasını, ürünlerin yeni alıcılarla buluşmasını, teknik ekipman ve makine konusunda yeniliklerin üreticilere tanıtılmasını, üreticiler ile sektör temsilcilerinin bir araya getirilmesini amaçlayan bu tür organizasyonların ilimizde her geçen gün daha da kapsamlı bir şekilde büyümesini arzuluyoruz.
Gaziantep Sanayi Odası Başkanı Adnan Ünverdi, Gaziantep'in tarım sektöründe her gün büyüdüğünü ifade etti.
Gaziantep'te de yapılan ihracatlarda daha önce tekstil birinci sıradayken şu anda bakıyoruz gıda birinci sıraya yükseldi. Her geçen gün artırıyoruz ve gıdayla beraber gıdaya bağlı ambalaj sektörümüz de büyüyen bir sektör haline aldı. O nedenle bu sene burada düzenlenen fuar çok önemli.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın himayesinde Gaziantep Sanayi Odası, Gaziantep Ticaret Borsası ve Gaziantep Ziraat Odası'nın destekleriyle düzenlenen fuar yirmi dört Şubat'a kadar ziyaret edilebilecek.